Ha. Ha. Sana ne yaptılar dostum? Ha, olamaz. En son seni öldürmüşlerdi. Merhaba gençler. Bugün sizlerle Portal iki oyununa devam edeceğiz tekrar. Oyun gerçekten eğlenceli olmaya başladı yani. Ondan dolayı ben de eğlendiğim için kendi adıma devam etmek istedim. Ve gördüğünüz gibi en son yine bir asansörün önünde kalmışız. Hemen yeni bölüme geçelim. Evet. Şimdi baktığımızda heh, şu tarafa geçebiliyoruz. Bayağı büyük bir yermiş bu arada. Burada herhangi bir yere portal açıp kapatamıyoruz. Aşağıdan geldik zaten, değil mi? Evet, şöyle inelim. Çok karışık bir yermiş. Evet. Buralara da portal açamıyoruz. Burada ne var? Oo. Abi şu, şunu denemem lazım. Oğlum etrafta kıpırdayan şeyler beni korkutuyor ya. Hemen şöyle. Ya öğrendim abi artık. Ve aynı şekilde. Hayır hayır. Hayır, karşıya geleceğiz. Bir saniye. Şimdi oraya atlayıp nereden çıkmalıyız? Şuradan. Bir saniye, yanlış kapıyı açtım değil mi? Evet. Hı. Ve hemen buradan. Evet. Şimdi tek bir soru var akıllarda. Biz bu kutuyu nereye koyacağız? Üstte garip şeyler var. Ama yani garip şeyler olduğu için ne olduğunu bilmiyoruz. Şuraya bir zıplamayı deneyebilirim.
Evet. Oralara bir yerlere portal açamıyoruz. Şurada üç tane şey var. Şimdi şu, şunu bir elimize alalım. Bırakalım. Bizim elimizdeyken birlikte gidelim böyle. Evet. Geldik. Evet, lazeri kestik ve burası açıldı. Ve karşılıklı şeyler var. Hmm, şu yukarıda da bir yerler varmış. Bayağı büyük bir haritaymış yalnız ya. Şurasında da bir şeyler var. Buralara da portal açamıyoruz. Şu alet nereye bağlı? Dur onu bir kontrol edelim. Aynen şuralara bağlı. Peki oralara nasıl gideceğiz? He, şundan bir daha bir zıplamayı deneyebiliriz. Artık kapı açıldığı için. Aynen. Evet. Buna basıyoruz. Ve aynen. Aa. <laughs> Tam noktasına geldi. Şimdi bu bizim buna lazer mi vermemiz lazım? Oraya çıkış orada. Buraya portal açabiliyoruz. Hatta açalım hemen. Bak şimdi lazer vermemiz lazım. Şurayı bir deneyelim. Gel. Hmm. Evet. Sen. Senin görevin çok farklı.
Bir saniye. Şimdi bu lazeri, ha aynen şöyle versek. Ama bir saniye. Sen gel. Senle biz gidiyoruz. Nereden gideceğiz? Şu üstten çıkmalıyız. Hemen şuradan geçelim. Gel bakalım kutu. Kutu sen burada dur. Şimdilik. Burası arka taraf. Şimdilik lazer oraya gidiyor. Lazere portalı aç. Bizim nereye lazer vermemiz lazımdı? Aynen. Şu anda ne yapmış bulunuyoruz? Ha, şimdi karşıya geçmemiz lazım. O o o. Karşıya nasıl geçeceğiz? O evet. Burası açıldığına göre artık karşıya şuradan geçelim. Mükemmel. Vallahi abla seni hiç dinleyemeyeceğim. Hemen bir sonraki bölüme geçelim. Geldik. Yalnız testler iyice güzelleşmeye başladı hakikaten ya. Oo. Oo. Oo, bununla kendimize yol yapacağız. Ama oraya değil. Şuraya. O kesişebiliyorlarmış. Şu şekilde geldik.
Oraya da gideceğiz. Öncelikle şuna bir bakalım. Nereye bağlı lan? Aha. Suya düşüyor. Şimdilik şöyle bir şey deneyeceğim. Aa, şurada da yol var. Biraz tehlikeli ama harika. Mükemmel miyim neyim? Ha, şimdi onu nasıl alacağız? Aynen böyle. Her neyse. Hoppa. Harika. Burada dur. Şimdi şu karşıya geçmeliyiz. Onu da böyle yapabiliriz. Bu mavi portaldan geçelim. Kapıyı açan mı? Kolay oldu ya sanki. Evet evet biraz kolay oldu. Ama eğlenceli. Bölümler gerçekten çok hoş olmaya başladılar. Açılın bakalım. Sen de açıl lan. Aferin. Açıl kapı. Aha. Kapı arıza yaptı. Ha. Ha. Sana ne yaptılar dostum? Ha, olamaz. En son seni öldürmüşlerdi.
Tamam. Sen buraya bağlısın. Ha. Ha, yol mu var yine? Tamam. Peki oraya nasıl ulaşacağım? Aslında önce abi Allah. Oha. Duvara takıldım. Oha. Oyunun bug'ını mı buldum yoksa böyle mi olması lazımdı? Dur bir saniye, ben mavi kapıdayım. Turuncu. Aa, olamaz. Doğru, turuncudaydı çünkü o. Evet. Maviyi vermeliydik. Her neyse. Bölümler harbiden hoş olmaya başladılar. Bunu verdiğimizde aynen az önceki gibi şöyle yapalım, pardon. Tamam. Heh, sen buradayken şimdi şuraya doğru daha da. Şimdi bakalım olmuş mu? Ee, sanırım biraz daha şu tarafta. Azıcık şu taraftan tamamdır. Oo, biraz da fazla yüksek olmuş. Hı. Gönder kutuyu. Kutuyu koyacağımız nokta orası. Oo. Bir saniye dostum. Ha. Aa, kutuyu alabiliyor muyuz? Kutuyu daha yakına bırakmalıydık ya. No. Yine öldük. Ama anladım. Bu kez geçeceğiz. Tamam. Artık gerçekten anladım. <sighs> Aa, checkpoint'ten mi baş? Hadi. Tamam, o zaman şöyle yapıyoruz abi. Kutuyu tam şuraya koyuyoruz.
Ve şimdi alabiliriz herhalde. Aldık. Kolaydı, güzeldi. Yine beğendim. Yine hoş bir bölüm. Helal olsun yapanlara da. Lan kutu düşme. Güzel. O zaman bu bölümün de burada sonuna gelelim. Gerçekten güzel olmaya başladı bölümler yani. Şu son iki bölümdür cidden zorlandığımı söylemem lazım. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve beğendiğiniz veya beğenmediğiniz noktaları belirtmeyi yorumlarda unutmayın. Her türlü yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.